İyi bayramlar, iyi bayramlar. Kısa böyle bir tek kart erile ve dişile mesaj çektiğimde her ikisinde de üzüntülü bir durum gördüm ve merak ettim. Özellikle eril enerjide seninle görüşmek istediğini ama bunun kesinlikle olması gerektiğini ortaya çıkarsa başın derde gireceğini söylediği bir mesaj kartı gelince ben de merak ettim. Bakalım senin sevdiğin sana neden mesaj atmıyormuş? Evet, canın sıkıldığında bunu dinlersin. Bakalım senin sevdiğin sana neden mesaj atmıyor? Mesaj demişim, neden adım atmıyor? <laughs> Mesaj deyince bugün mesaj kartları çektim habire. Sevdiğin sana neden adım atmıyor? Aslında sonra da çekeceğim bir video daha var. O sana karşı başta ne hissediyordu, şimdi ne hissediyor? Yine insan duyguları da merak ediyor. Hem neden adım atmadığını hem de duyguları çok merak ediyoruz. Bakalım sevdiğin sana neden adım atmıyor? İstikbal. Ha. Oo, buraya iki kart gelmiş. Canım benim, bir kere arada kesinlikle bir kara kedi ve bir üçlü kişi durum, üçüncü kişi durumu geliyor. Bundan dolayı da zaruri bir bekleme süreci. Çünkü diyor ki bak, istikbalimle ilgili, yani hem ikimizin istikbali hem de kendi istikbalimle ilgili <coughs> dar bir bakış açısına sahibim ve ne yapabilirim pek bilemiyorum. Şimdi bu kara kedi olan kişi ya da üçüncü kişi biraz hırslı bir karakter olarak geliyor ya da sen üçüncü kişiysen bu insanın hayatında, yani diğer kişiysen oldukça hırslı bir karaktere sahip olduğunu söylüyor. Sen son derece çekicisin, alımlısın eğer bu kişi sensen. Ama Biraz sert, biraz kavgacı bir kişiliktesin ve ani öfke çıkışların oluyor diyor senin. Aramızda bir türlü sakinliği sağlayamıyoruz. Yani burada üçüncü kişiyi kabul etmen gerekiyor. Yani şu an için ben diyor bir karar verme sürecindeyim. Yani seninle yeni bir dünya kurmak mı, mevcut dünyamı devam ettirmek mi? Açıkçası diyor mevcut dünyamı burada bak sıfırdan hayatına yeniden başlamak istediğini de söylediğine göre, hatta seninle sıfırdan her şeye yeniden başlamak istediğini söylediğine göre, şimdi bu kişi zamanlama konusunda veya bu adımı nasıl atacağını bilme konusunda biraz dar bakış açısı var. Nasıl bir açıdan bakabileceğini bilemiyor ve ya onda ya sende ani öfke patlamaları aranızda bir anda böyle çalkantılara neden olabiliyor. Ama sen de yani bu kişi sen de sinirli bir yapıya sahip olabilirsin. Sen değil, sen de üçüncü bir kişiyle ilgili durumlar açığa çıkmışsa bunu öğrendiğin için de sinirli ve gergin olabilirsin. Kimse benim elimdekini alamaz diyor olabilirsin ama aklındaki, yani sevdiğin kişi, niye aklında yani kalbindeki kişi sevdiğin bir insansa bu <coughs> diyor ki <coughs> yanlış karar vermek istemiyorum. En doğru zamanlamayı beklemek zorundayım. Hatta bazı sanki işaretler bekliyor. Yani bu insan bir yol ayrımında olduğunu söylediği için bu diyor öyle basit bir şey değil. Ben biraz işte eski kafalı biriyim. Dar açılardan bakıyorum olaylara. Ama şunu biliyorum ki diyor, hayatımda gerçekten sıfırdan bir sayfa açmak istiyorum. Çünkü diyor ben üzüntülüyüm ve artık neşeli olmak istiyorum. Artık mutlu olmak istiyorum. Bıktım diyor bu üzüntülü süreçlerden. Bakalım sizin aranızda büyük bir aşkın olduğunu söylüyor ve bak yol ayrımı dedim. Yine yol ayrımı, bu kişi yoluna karar vermeye çalışıyor. Yani illaki diyor ben bir yol ayrımındayım. Kendi istikbalimle ilgili bu aşk konusunda bir yol ayrımındayım. Önümü görme konusunda farklı bakış açılarına sahip olmam gerektiğinin farkındayım diyor. Ama şimdilik ben bu yolumu seçene kadar biraz bu tutku aramızda gizli kalma. Of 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 of. Gerçekten sana aşık olduğunu söylüyor yalnız şaka bir yana. Ve burada kara kediyle kadın olarak görünen kişi sen olarak çıktın. Bu ilişkideki ikinci kişisin. Pozisyonunu bilemem ama gerçekten aşığım sana diyor. Yakut ve zümrüt aşka dair en değerli iki elementtir. Ve zümrüt eninde sonunda seninle bir şeylerin iyiye gideceğini söylüyor. Peki şu öfke patlamaları bakalım.
Evet, bahçeler de geldi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biriniz ateş elementi, biriniz hava elementisiniz. Onu bir söyleyeyim. Biriniz ateş elementi, biriniz hava elementisiniz. Resmen burada üçlü aşk çıktı. Ben öyle bir başlık da atmadım ama yani gelemeyişin nedeninde elbette ya da adım atamayışın nedeninde elbette bir kadın enerjisi var. Biriniz hava, biriniz ateş elementisiniz. Biriniz koç aslan yay, biriniz terazi ikizler kova. Ve kadersel bir durumunuz var sizin bu kişiyle. Biriniz valide, anne pozisyonundasınız. Biriniz bu ilişkideki ikinci kadınsınız ki şimdi şöyle bir şey var. Ateş elementi daha işte dişiliğini ön plana çıkarmak isteyen bir atamdevadır ve ateşin kadınları tutkuludur, cinselliğe daha düşkün olurlar ve burada biri diyor anne pozisyonunda, biri Selçuk Sasa Atam Deva pozisyonunda ve değnek kraliçesi. Ve senin ilişkide hakimiyeti yöneten kişi olduğunu da söylüyor. Yani Selçuk Sasa da Atam Deva da ilişkide hakimiyeti yönetirler. Dişiliklerinden son derece emindirler. Cinsellik odaklıdırlar. Cinselliği bu su kadınlarında yok mu? Var. Yani onlarda da var ama özellikle akrep kadınları tutkuludur. Her burcun tutkulusu da var, tutkusuzu da var ama hava elementi genelde dışarıdan çok duygularını belli etmeyen, soğuk duruşlu bir kadındır ve içte şehvete sahiptir, içte tutkuya sahiptir. Burada da Urmila daha çok bir işte kılıç kraliçesi enerjisini taşıyor ama yine özünde aşkı içinde yaşayan biri. Zor sever, tam sever. Selçuk Sasa da yine Yakut'un kadını olarak geliyor. O da aşkı ve cinselliği seviyor. Fakat daha ziyade evlilik enerjisinde bir kadın değilim ben diyor. Yani evlensem de konforum ve lüksüm önemli, biraz maddiyata düşkünlük var burada. Ya da kendi uğruna, güzelliği uğruna Selçuk Sasa'da, Atam Deva'da para harcanmasını, hediyeler alınmasını sever. Değnek kraliçesi de. Yani güzelliğinin onurlandırılmasını ister. Hatta Atam Deva için şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela eşi çok iyi bir ekonomiye sahip olmasa da o iyi bir ekonomiyi kendi hayatına sağlar. Çünkü maddi ihtiyaçlarını giderecek bir sevgilisi olur. Selçuk Sasa da ikili ilişkilerin aldatan kadındır. Yani burada şimdi Bir tarafta valide, valide de gördüğünüz gibi suratını karartmış, negatif enerji saçıyor. Kötü şansa sahip olan kadındır. Ama onun kötü şansı burada, yani bilemiyorum ama siz olabilirsiniz. Çünkü diyor ki benim kötü şansım Selçuk Sasa'dan da geliyor, Atam Deva'dan da geliyor diyor. Böyle bir bak saah da geldi bu adamın hayatında. Ama ilginç bir şey, artık bir yol ayrımındayım diyor. Hemen geliyorum. Yani bir yol ayrımına girmek isteyen, artık üzüntüleri bitirmek isteyen biri bu. Demin çok güzel bir kurabiye yaptım. Kömür gibi yaktım onu işe dalınca. Şimdi aynı akıbeti şey yapmayayım diye gittim fırını kapattım, kusura bakmayın. Ama burada heyecanlı, yani durum bayağı bir heyecanlı. Burada diyor ki sana karşı tutkum da aşkım da çok büyük. Çok büyük bir cinsel enerji var sizin ilişkinizde. Ve bu insan seni, yani bir kısa süre bekleme süren var diyor. Yani bu bekleme süresi de kafasında bazı acabaları var, yok değil. Bundan dolayı adım atmıyormuş. Peki atacak mı? Tutkusu çok yüksek bir ilişki. Peki senin sevdiğin bu adımı atacak mı? Vakti gelince atacak mı? Tamam. Aslan adamla beklemesi zaruri olan süreçten bahsediyor. Bu süreci geçince adımı atacak mı? O dünya kartı. Yine önünü görememe kartı var ama. He, bak bu atıllıktan çıkacakmış. Çok güzel gidiyor. Bu atıl bekleme durumundan çıkacakmış. Evet. Bir şeyleri hayatında bitirmek, öldürmek ona gerçekten acı ve yorgunluk vermiş. Yani gerçekten büyük bir acı çekeceğinden ötürü aslında bazı şeyleri beklemeye almış. Belki de kendini bu sürece hazırlamak. Yani bazen bir insan aynı kalpte iki kişiyi farklı farklı sevebiliyor. Bu da diyor ki ölüm acı da verse ölüm yaşanacak ve şu da gene bitirme kartı. Adım atacak mı? Evet, çok net. İkinize bir dünya istiyor. Sana deli gibi aşık. Kupa kralı. Yengeç, akrep, balık erkeği olabilir. 2, 4, 8.
Şu anda bekleme durumunda, yani bu adımı atacağım. Ama önce hayatımda bitirmem gereken şeyi bitireceğim diyor. Ondan sonra bu adımı atacağım. Tılsım şövalyesi son derecede diyor. Bak bu bekleme süreci biter bitmez büyük olasılıkla bu insanın belki de bir mahkemesi var. İkinizin dünyasını birleştirmek adına hayatında bir şeyi kesinlikle öldüreceğini, bitireceğini söylüyor. Bu süreç beni diyor çok yordu, çok aşırı yoruyor. Ama ne kadar yorarsa yorsun artık sabit bir şekilde bakmaktan vazgeçiyorum. Ya da bir mucize olmuş ve olacak ve bir şekilde bu tek açıdan bakmayı bırakacak bu kişi. Senin sevdiğin kişi ve değnek şövalyesi olarak biniyor atına ve hızla geliyor. Adım atacak mı? Evet. Sadece diyor ki yani şu anda bir bekleme sürecindeyim. Bunu anla, bu zaruri bir süreç diyor. Ama çok yakında da adım atacağım. Yani bu insandan 20-21 gün içerisinde çok ciddi bir haber alabilirsiniz. Onlu bir vakitte. 10 saat, ayın 10'u, 10 gün sonra 10'u 20, yani Mayıs'ın 10'u en fazla. 10 hafta sanmam ama şöyle iletişimi kurar, anlatır. Süreci eğer bir mahkeme durumu varsa o zaman o 10 hafta ne yapar? 2,5 ay falan yapar. Değil mi? Yok, 3, 6, 9, 3 ay, 3,5 ay falan yapar. Evet. Bak valide yine geldi. Sen ona evlilik konusunda biraz baskı yapıyor olabilirsin. Biraz kendini acındırma yapıyorsun diyor. Tattaret çünkü öyle bir karakterdir. Valide zaten valide olarak geldi. Mida olarak da geldi. Aldatılan eş. Evet. Şimdi burada ilginç bir durum çıktı. Sen köklü ve sağlam bir dünya istiyorsun. Ama Katina buraya ilginçlik getirdi açıkçası. Evet. Bu ilişkide bir şeyler sona ermek üzere, erecek. Ama kimin biteceği konusunda burada boşluk kartı sıkıntı veriyor. Yani belki de sen bittin, bir dakika. Ha, Aral. Yani bu insan evini tercih edebilir. Ya Allah Allah, ya da evini bitirebilir. Yani o kadar ilginç ki.
Aşkı tercih edecek. Evet, evliliği bitirip aşkı tercih edecek ama bu valide ya da aldatılan kıskanç eş olayların çözüleceğine dair bir umut taşıyor. Yani bulutlar dağılacak, işte olaylar çözülecek, o benden kopmaz, o benden ayrılmaz diye düşünüyor olabilir. Buraya o yansımış olabilir. Ya da bu bitirme sürecinde umut ediyorum ki bu kişi ikili oynamıyordur. Yani sert bir bitiş olmaması için biraz esnek davranıyor olabilir Mida'ya karşı. Şimdi bakalım ya Mida, burada üçlü bir şey çıktığına göre bu açılımı izleyen arkadaşım senin için duygusu, düşüncesi ve planı nedir diye bakarsak çok daha iyi olacak. Mida için duygusu, düşüncesi ve planı nedir diye bakacağım. Şimdi senin için bakıyorum. Duygusu, düşüncesi ve planı. Mida için duygusu, düşüncesi, planı bakacağım. Burada çünkü sağ, yani attı kendini, bakın senin için sağ duygusuna bakıyoruz. Senin için düşüncesi, senin için planı. Yalnız size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kişi böyle mesajları takip ediyor. Bu işaret, şu işaret. Yani bir şeyleri tamamen bitirme konusunda böyle bir göklerden bir mesaj gelsin, işte çok bir türlü karar veremeyen bir yapısı var değnek ikilisiyle. Buraya bu attı. Onu almayacağım. Senin kısmetine geldi şuraya. Düşüncesi kısmına. Ama burada kesinlikle bir üçüncü kişi durumu var. Ateş ve hava <laughs> elementi de dans ediyor burada şu anda. Eril enerjide su olabilir. Yengeç, akrep, balık. Heyecanlı mısın? Seninle ilgiliye bakıyorum şimdi. Aşıklar. Hı hı.
Bak canım benim, diyor ki sana aşık olduğum kesin. Zaten habire yakut kartı çıkıyor. Habire yakut kartı çıkıyor. Senin için bu güzel bir teselli olacaksa onu söyleyeyim. Bir kere net. Çok arzu ediliyorsun. Çok tutkulu bir aşkla seviliyorsun. Ama bu kişi aldatan adam pozisyonunda. Hayatında iki kadın olması onun için son derece doğal aslında. Yani hani ona kalsa sanki böyle ikili şekilde yürütülmüş ama bir şekilde belki de istenmeden açığa çıktı sizin ilişkiniz, bilmiyorum. Bakalım. Çareler arıyorum diyor. Yani bu ayrılık bitsin, bu üzüntü bitsin, çözümler bulunsun. Ama bu çareleri bakalım nasıl arıyorsun sen? İstikbal ve aşk. Aşkımızın istikbali için duygusu. Diyor ki bak sana diyor gerçekten aşığım. Şimdi sahın bir özelliği vardır. <coughs> Aşkı çok güzel yaşatır. Ama Gamhat da gene bir özellik vardır. Hani çok aşık olursa sadık kalabilir. Ama sah yani seninle de bu istikbal bu, yani her zaman diyor seninle aşkım da ilerlesin. Çok daha güzel günler yaşayalım. Ve bu ayrılık bitsin, çareler arıyorum diyor. Ama neden sahım diyor. Duygusu, duygu olarak sana aşığım. Şimdi yepyeni bir sayfa bu ilişkide açılana kadar yine biz görüşmeye devam edelim ama gizli olursa büyük bir şey, kutlama ve bahçeler. Kutlamada da gene güzel ve hoş zamanlar geçirmek vardır. Şimdi din adamı, dağ kartı, boşluk. Aranızda belki bir imam nikahı var veya böyle bir şey olabilir. Ya da bu insan sabit fikirli. Önümü göremiyorum kartı iki kere gelmişti ya. Sabit fikirli, inatçı, kendi bildiği yöntemlerle halletmeye çalışan biri. Düşüncesinde bu konuda son derece güçlü olduğunu da söylüyor. Yani biraz böyle çok güçlü gibi durup boş konuştuğu konular da var. Biraz yanlış anlama, kafası inattan kör bakışa sahip olduğu için boş konuştuğu şeyler var düşüncelerinde. Yani hala bir şeyleri gizli saklı yürütme derdinde. Ama biz işte hem pastam şurada olsun hem ekmeğim burada olsun derdinde. Yani bu kişi ne senin, yani ne yardan ne serden gibi seni bırakmayı istemiyor. İstikbalde de diyor olmalıyız. Bizim aşkımız bir yıldız gibi parlamalı. Merak etme diyor. Seni çok seviyorum. Mutlaka ve mutlaka bir çözüm bulacağım ve kendini bu durumu çözebileceğine dair kendine çok büyük bir inanç besliyor. Kendine özgüveni artmış bir şekilde ama bazı şeylerde hala boş kafalılık yaptığını üzülerek söylemek zorundayım. Seninle ilgili planları ama bak Yani bu kişi böyle cehennem azabı çekiyor ya. Şöyle cehennem azabı çekiyor. Sana çok aşığım diyor. Aşıklar kartı, aşk kartı. Yani seninle güzel bir istikbal istiyorum. Bu aşkta zirveye kadar çıkmak, yani kral olmak, yani senin eşin olmak istiyorum. Benim böyle bir planım var diyor. Ay, alyans teklifi de geldi hayatım. Ya bu kişi şu sağ çıkmasa burada çok iyiydi. Yani sağa bir kart çekeceğim. Belirli bir süreye kadar bir yani yeni bir sayfa açılana kadar, ya bu gizli saklı ilişkide yeni bir sayfa açılacak diyor. Bahçeler, kutlama oldukça iyi. Evlilik teklifini yapacağını söylüyor ama bak tılsım prensi olarak, yani küçük ve sağlam bir teklif yapacağım sana diyor. Ama bu belki de şimdilik işte bir imam nikahı olsun gibi de olabilir. Ya işte bak sağ niye çıktı diyordum. Burada cevabı geldi. Tılsım prensi, kupa prensi, minik minik adımlar. Yani söz büyük, laflar büyük. Evlilik teklifi gırla gidecek havada, öyle olacak, böyle olacak gibi. Ama boş konuştuğu konusuna da dikkat et. Bu insan boş konuşuyor. Neden? Çünkü bu insan günübirlik yaşamayı, hatta aşkta gününü gün etmeyi seven biri ve bir süredir görüşmüyorsanız ve senin karşına işte ne kadar aşık olduğunu anlatmak için çıkacak gibi görünüyor. O zaman aklından geçen her şeyi bu kişiye söyle diyor. Yani onun bir günübirlik yaşadığını veya işte çok da rahatını ve şeyini bozmadığını söyle diyor. Aklından geçen her şeyi açık açık konuş. Çünkü yani biraz sağ, biraz eğlenmeye düşkün. Bakalım Mida için bize neler söyleyecek. Yani sana deli gibi aşkını itiraf edip duruyor. Ya bu kadar aşık biri hala adım atmazsa zaten büyük sıkıntı var demektir. Oo, Mida ile durumları bayağı tehlikeli görünüyor. Mida neydi? Söylemiştim. Aldatılan eştir. Ölüm kartı burada çıktı. Oldukça tehlikeli bir durum. Ermiş çiçekler. Aa, <laughs> Mida ile direkt Mida'ya kart çektim ve direkt Mida geldi arkadaşlar. Yani bu açılımı lütfen <coughs> dikkatli izleyin. Şimdi burada diyor ki ben Mida ile bitirmeye çalışırken çok yorucu bir süreç geçiriyorum. Adeta diyor yatak döşek yatıyorum. Çok tehlikeli bu bitirmeye çalışmak, bu Mida ile sona gitmeye çalışmak, Mida'yı öldürmeye çalışmak çok riskli. Burada Yani böyle şey olmak zorunda değil, yani böyle yorucu olmak zorunda değil, işte böyle tehlikeli olmak zorunda değil. Bazı şeyleri daha güzel halledemez miyiz? Yani duygularında <clears throat> Mida ile bu yorucu süreci daha kolay, daha güzel atlatmak istediğini söylüyor. Yani bu kadar tehlikeli olmak zorunda değil. Yani herkes için bir şekilde ölüm gelebiliyor diyor. Yani mecazi anlamda. Bu ilişki içinde bitirmek neden bu kadar ya da bitirmeyi çok tehlikeli bulduğu bir pozisyonu var. Ama çok yorulmuş. Evet. Oo, <laughs> bak Mida valide. Allah Allah. Katina'yı görüyor musunuz? Katina'yı görüyor musunuz? Şimdi bak şöyle diyor. Ben diyor, ben kendimi sağlama almak istiyorum. Ben bu dünyada Atam Deva, yani seninle köklenmek istediğini ve güçlü bir ilişki istediğini söylüyor. Ama diyor bu teklifi sana şu anda şak diye yapamıyorsam valideyle denge kurmaya çalışıyorum. Valideyle boğuşuyorum. Valideyle tehlikeli şartlar altındayım. Yani her şeyi daha böyle insancıl halletmeye çalışıyorum. Sana karşı duygum ve tutkum büyük Atam Deva. Dişiliğinle beni adeta büyülüyorsun ve ben hani sensiz yapabileceğimi hiç sanmıyorum. Ama sadece validenin öfkesini, validenin şiddetini, valideden biraz korkuyor bu aklındaki kişi. Yani burada valide kötü şans çalıştırabilecek bir karakter olarak, şimdi Mida tamam aldatılan eştir ama valide de yani sıkıntı çıkarabilecek bir karakterdir. Hatta işte büyü, sihir gibi şeylere de gidebilir. Yani burada bu valideden korkuyor. Tehlikeli benim diyor Midam. <laughs> Tehlikeli diyor bendeki bu valide tehlikeli. Bu insan su elementi olmak konusunda çok net. Ah ah ya, ah ah ya. He, şöyle bir şey var. Şimdi kafasında aslında bir şekilde orada bir ailesi varsa seninle sıfırdan bir hayat kurmak istiyor. Yepyeni bir hayat kurmak istiyor. Ama diyor ki ben hani mevcut ardımına bırakacağım aileme de sahip çıkacak bir insanım. Ben kimseyi diyor ortada bırakmam. Fakat şunu görmüş. Yalanlarla, dolanlarla bir hayat yürüttüğünü görmüş bugüne kadar. Yani dedim ya bir sağ çıkıyor, sağ çıkıyor. Artık bu yalanları, dolanları ardına bırakmaya çalışacağı yeni bir hayata doğru gideceğini gösteriyor ve dört dörtlük bir şekilde ben diyor bu hikayeyi, Mida ile olan hikayeyi dört dörtlük bir şekilde zafere ulaştıracağım. Bakalım şu dört dörtlük zafer ne demek istiyor?
Yıkılan kuleyi verdi. Yani evet, artık kendini de kandırmayı, seni de kandırmayı bırakacağını ve burada Mida'yla artık bu yıkımı dört dörtlük yapacağını, yani ağırdan aldıkça durumu tehlikeli hale getirdiğini fark etmiş görünüyor değerli yol arkadaşım. Dört dörtlük bir şekilde, yani kökten bitireceğim diyor. Artık kimseyi oyalamaya, kimseyi kandırmaya gayret göstermeyeceğim diyor. Hadi bakalım. Aldık. Kabul ettik. Nerede bunun şeysi? İyi bayramlar şeker tadında.